Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hmm. Yalnız ben üstte gördüğünüz gibi beş bin dört yüz beş şey kredi biriktirdim. Bu kredilerle ne yapacağımı düşünüyordum arkadaşlar. Burada bir sürü kostüm alabiliyorum. Mesela bunu alabiliyorum. Neyse bunu geçelim. Arkadaşlar ben Piper çok sevdiğim için, yani bu aralar çok seviyorum Piper oynamayı. Bu yüzden arkadaşlar ben bu iki kostümden birini alacağım. Ya Bayraktar Piper alacağım arkadaşlar ya da e, Kelebekler Piper. Hangisini alayım? Siz bana bir tavsiyede falan bulunabilir misiniz? Yani ben şimdi bir deneyeceğim ikisini de. Eğitim alanında deneyeyim. Umarım çeker internette. İnternetim biraz az. Atış efektleri güzel. Ulti. O ulti de bayağı iyi bunun. Bayağı şekillen davul çalıyor. Şey nasıl? Dur, ultim de olsun. Heh. Hiper şarj zaten desteklemiyor. Aksesuar nasıl gidiyor? Bakalım, aksesuar da bayağı iyi. Kelebekler Piper kesin alacağım. O ikisi yok. Bayraktar Piper kesin almayı düşünüyorum. Bu aşk meleği falan bunları hiç sevmiyorum. Bunları geçeceğim. Ay az kalsın alıyordum ben Kelebekler Piper. Şimdi bir Kelebekler Piper da deneyeyim arkadaşlar. Sonra bir karar verelim. Abi bunun efektleri çok daha bayağı baba piro atış efekti. Aa, ama ultisi acayip kötü. Ulti hiç olmasa daha iyi yani. Hiper şarjdaki ultiler var ya. Hiper şarj ultisi o daha iyidir. Yani ciddi söylüyorum. O zaman ben Kelebekler Piper alabilirim ama önce bir diğerlerine de bakmak istiyorum. Bu arada dükkana yetmiş dokuz taşa, yani yüz kırk dokuzdan yetmiş şeye e, falcı Piper düşmüş. Bunu da almayı düşüneceğim ama krediyle alınmıyor. O da o sıkıntı. Bunun şeyi bu çıkartma veriyor. Bu da tamam arkadaşlar, ben bugün Bayraktar Piper, burada şey Piper da var, aşk meleği. Ama ben aşk meleğini de deneyeceğim, merak ettim. Belki o da güzeldir. Deneyemedim lan. Heh. Eğer aşk meleği güzelse aşk meleği de alabilirim. Ama aşk meleği zaten görünüşü kötü ilk başta.
Atış efekti. Oo. Ulti ulti çok önemli. Arkadaşlar normal Piper'ın ultisi gibi gidiyor çoğu ya. O yüzden ben bunu alıyorum. Bir tıkla alacağım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Bastım. Geliyor, cidden aldım. Bayraktar Piper aldım az önce. Hemen emojisini açmam gerek. Kız, üzüm olsun. Şu olsun. Şimdi seçtim. Bir de küçük bir ayar yapmam gerek. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Şimdi bir hesaplaşma girebilir miyiz? Gireriz. Sıkıntı değil. Bir maç kazanalım. Bakalım nasıl oynanıyor. Yanımdaki arkadaşımız Byron, güzel. Byron'u severiz. Yazlıklı Bay Byron. Emojisi of çok iyi. Emojisini de beğendim. Bu arada arkadaşlar ben şu yıldız gücünü kullanıyorum. Neden bilmiyorum. Diğersini alabilirdim aslında ama şey yaptım. Kutudan çıktığı için bedava yani şeyden almak istemedim. Şu an kendimi Nuls'ta gibi hissediyorum. Geldi. Olmadı. Şu, aslında şuraya gitse alırdım ama. Dur. Çok sıkıntı. Şu El Primo'yu alırım. Alır mıyım? Alırım ya. Sıkıntı değil o. Aldım. Sıkıntı yok. Emoji de attık. Güzel. Toksik misin oğlum? Sen ben de toksiyim oğlum. Sen toksiksen ben de toksiyim. Ana öldük ya. <clears throat> O bas, o bas ışık yılı öl ölür bu arada. Kolay o. Ulti at. Kanka kaç oradan. Ne yap et oradan kaç. Beni bekle ya. Of. Stiko ya. Tamam aldık onu aldık. Bas basamadım al işte. Neyse üçüncü olduk yine de artık kupa aldık. Bir maçta oynayalım. Arkadaşımız hayır dedi. <clears throat> Şimdi gir girdim. Tek kişiyim. Tek, tek hesaplaşma değil, yanlış anlamayın. Yanımdaki Fang. Guardian Fang miydi adını unuttum. Robotik Fang işte, anlayın.
Bu maç birinci olmayı deneyeceğim.
Emoji de yokuyor he.
Çünkü maç güzel bir maç olabilir. Ama bunlar çok bot oynuyor bu arada. Biliyordum. Arkadaşlar şu an etrafımız sarıldı düşmanlarla. Aa, vuruyordum ya. Uf. Ucundan kaçtı, vurdum. Sıkıntı değil o. Bak biz arkadaşlar biz de toksik olabiliriz. Tamam mı? Piper'la toksik olmak yani iyi bir fikir değil. O yüzden şimdilik aldım bizimki. Oha, Edgar gelmiş. Hadi ucunda kaldı abi. Tamam. Bizim arkadaş bizi çok güçlendirdi. Bayağı iyi oynuyor o. Şu anlık. Süper şarj ultisi var yalnız. Abimizin. Alırım, onu alırız. Alırız, sıkıntı yok ya. Ya oğlum uf. Ulti boşuna gitti ya. Aldım o bende, ben de sıkıntı değil. Of. Hadi bir tane vur. Sıkıntı yok. Birinci olduk. Ve bu, bu videoda da şey denemiş olduk. Bayraktar Piper'a. Ben çok beğendim açıkçası. Siz de fikirlerinizi söylerseniz iyi olur. Başka bir videoda görüşürüz ve bay bay.